Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bomba gibi bir video ile tekrardan karşınızdayız. The Baby in Yellow serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu oyunu bilenler bilir. Bilmeyenler de kanalıma girip hemen birinci bölümünü izleyebilir. Çok güzel, çok sürükleyici, eğlenceli ve korkutucu bir oyun. Hepinizle tekrardan bu bölüme geçmek üzereyiz. Fazla lafı uzatmadan arkadaşlar oyuna geçeceğim. Geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni kanalım büyütmeye çalışıyorum. Hedeflerim yüksek. Hepinizden destek bekliyorum. Teşekkürler. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, çıkış bölümüne geldik. Bu çıkış bölümünden bizi neler bekliyor bir kendimiz göreceğiz zaten. Böyle bir yerdeyiz şu anda. Aha. Burada seni velet. Bebeği topla. <laughs> Topla. Tipe bak ya, bu çocuğun neresi korkutucu olabilir ki? Yani diğer bölümden biraz korkmuştuk ama
A few moments later.
bu bölümden pek korkutucu bir şey olacağını sanmıyorum. Kitli. Bebeği yatağa götür diyor. Hangi kapı açık? Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Kilitli bunlar.
Daha önce ne izledim ne de oynadım bu oyunu. Sizlerle beraber hepimiz birlikte oynuyoruz ve görüyoruz. Bebeği uyut, uyut diyor. Gerilim müziği geldi. Uyutalım mı acaba? Uyutalım başımıza bir şey gelmeden. Haydi. Bebeği yatağa götür. Götürdük. Tamam. Gidelim mi? Kapıyı kapattı arkadaşlar arkamızdan. Biz devam edelim, yolumuza bakalım derken bu bebek yine burada. Biz yine başa mı döndük? Almıyorum seni lan. Oo, bomba mısın lan sen? Korkmuyorum ki. Bundan kim korkar? Aha. Ha, buradan gidiyorduk, pardon. <laughs> Ha açık.
Bu ne? Ha, televizyonlara bakmamız gerekiyor demek ki. Bebeği de yakalayamadık. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım size. <laughs> Aha. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Bakalım bizi ne bekliyor. Korkmadım ki. Tuzak, bak tuzak. Bu bebeği alırsam elime ölürüm. Almıyorum. Biz siz mi akıllısınız? Geçtik mi? Geçtik. Taht. Oturalım. Buranın kralı biziz lan. Bir şey değişmedi. Aha. Koş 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 koş. Ne oluyor lan? Aa. Neyse biz de buradan gidelim. Aa, kapıyı açtı. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Yedik. Şimdi nereye düştük? Bu bölümü bitireceğim. Bu bölüm sanki biraz
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
bebeği yatağa götür diyor. Götürmüyorum. Ben her sesi dinlediğimde başa dönüyorum. Bu ne? Devam edelim biz. Aha. Tam çıkışa gitmiştik ya. Baksanıza exit.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Ne oluyor? Buradan mı gideceğim?
Through dark corridors he chased her.
Bu ne? Biz yolumuza devam edelim.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Bunlar konuşur.
I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Ne oluyor? Biz etrafımızda dönüyor sanki. Açık kapı var mı? Yok. Ha, buraya gireceğiz. Merhaba.
Alo merhaba.
Kapıyı kırmışlar lan. Hangi öküz? Aa! Hotu kotu botu. Bu çocuğu ya. Ödümü kopardı. Yere git lan. Bebeği yatağa götür. Arkadaşlar bebeği yatağa götürürsek başa döndürecek bizi bu oyun. Sen bir gel. Seni yatağına götüreceğim. Oy canım benim. Oy canım senin için. Al canım. <laughs> Ne oluyor? Hata mı yaptım? Aa yok bakın. <laughs> Seni lanet olasıca. Beni mi kandıracaksın? Garip bir sembol. Lütfen gitme demiş bakın. Nasıl gideceğim? Gideceğim. Bebek diyor gitme diyor. Ha sembol burada. Bir dakika. Ha bu. Seni bulacağım diyor. Tehdit de ediyor. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Gelme gelme. Ana. <laughs> Uyanmak için bas. Uyumuş muyduk? Seni bulacağım. En son neredeydik? Çıkışa gidiyordum, o canavar geliyordu. Bir dakika ben sonra nereye kaçacağım onu bir bakalım. Bakamıyormuşuz. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Uy. Uy. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Kaç.
O sembol hangisiydi? Hangi semboldü o? Yanlışa mı girdik acaba? Ne yapacağım burada? Git git git. Oh şükür ya. Yemin ederim ödümü kopardı. Nereye düştük? Kaç diyor. Kaç kaç kaç. Küçüldük biz. Nereye kaçacağım? Aa, çıkış orada. Oha. Kaç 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 kaç. Geliyor mu acaba? Biz gidelim. Arkama bakmayacağım. Arkama baksam. Kaçtık mı? Arkadaşlar cennetteyiz galiba. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Tavşan bize yardımcı oldu. Ne olacak şimdi? Ne oldu? O sen 3. perde. Başlamak için bas. Bu bölümü geçtik arkadaşlar. 3. perde bölümüne geçtik.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcılığı altın standart Playground Jail bir yeni müşteri mesajım var.
You have New client message. Listen, I just got home and your sitter has walked out.
Dinle şimdi, eve geldim ve bakıcı evden kaçtı.
They were supposed to feed him.
Ona yemek vermeleri gerekiyordu.
He needs a...
Ona bir... Sen neden yatakta değilsin?
I need a sitter now.
Acil bir bakıcıya ihtiyacım var.
Send someone right away.
Hemen birini gönderin. Bir mes. Daireye gir. Kara kediyi takip et. Kara kedi nereye gitti? Üst katta mı acaba? Ev yıkılıyor.
Ne oluyor? Kara kedi takip et diyor. Aha. Merdiven çıkalım. Gizli bir geçit var burada. Aa, kara kedi. Ne yapıyorsun lan burada? Hırr. Oo, geçitten geçti. Biz de geçecek miyiz acaba? Ne yapıyor lan bu kedi? Tuzak mıydı o? Neredeyim? Kediyi takip edelim. Kedi orada. Bizi buraya hapsetti mi acaba? Ne oldu? Bu neydi şimdi? Merak. Olabildiğince çabuk beni takip et. Portalın içinden aman görmesin. Kedi diyorum pardon. Bebeğe görünmememiz gerekiyormuş galiba bu şeyde. Kara kedi bize yardımcı oluyor. Kara kedi bize yardım edecek. Kara kedi takip edeceğim. Kara kedi nereye gittin? Kara kedi orada mı lan? Geldim. Geldim de ben oradan nasıl geçeceğim? Bir kitap lazım. Ha bak. Buraya yerleştireceğiz. Burası değil. Aşağıya. Burası da değil. Aha açtık. Ha iki kitap daha bulmamız lazım galiba. Bunlar ne? Bu değil. Hızlı olmamız lazım. Bebeğe görün. Aa bir tane de burada. Koş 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 koş. Tamam bu da buranın. Bir tane de burada. Sen de buraya takalım. Çabuk ol. Kitabı kaldır. Niye olmadı? Bu değil galiba arkadaşlar. Bunu bir buraya bırakalım. Çabuk olmamız lazım arkadaşlar. Bebeğe görünürsem var ya, peşimizi bir daha bırakmaz. İnşallah budur. Koy. Hah budur. Tamam geldim kedicik. Nereye gitti? Burada mı? E bu kilitli. Fırın. Ha bunu mu kapatacağım?
Ne olacak şimdi? Kilit mi açıldı? Kilitli. Bunu mu açmam gerekiyor acaba? Ha, tamam, açtık kapıyı. Kedi. Burası kapalı. Çömelerek gidiyoruz arkadaşlar. Burası kapalı mı acaba? Burası da kapalı. Kedi ödümü kopardı ya. Kedi oradan geçti. O zaman biz de oradan geçeceğiz. Aha. Çok ses çıkardık. Çok ses çıkardık. Bebek gelecek. Geçidin ötesini keşfet. Ha, kedi burada. Bu ne? Kitabı topla. Ne yapacağım kitabı? Ölmüş gibi. Bu kitap bir işe yarayacak. Bu ne? Bunu tamir mi edeceğiz? Pil gerekli. Pil. Şimdi pil bulmamız lazım. Burada pil var mı? Burada pil yok. Bu ne? Kaydı çal.
March 1st, log 334.
1 Mart kayıt 334.
Newt is proving to be one of my most valuable creations.
Newt benim en değerli eserlerimden, çok tehlikeli toplamamız yardım çok ora geçti.
His help harvesting the more dangerous specimens has been a particular boon.
Yine de pil tasarım kusurunu ele almamam gerekiyor.
Although I do need to address the battery design flaw. The poor soul just keeps collapsing.
Zavallı ruh çökmeye devam ediyor.
Best keep some spares on hand.
En iyi elimizde birkaç yedek parça bulundurmak, öyle değil mi?
Isn't that right, Newt?
Kayıt sonu.
Log end.
Şimdi bu kedinin sahibiymiş. Birkaç pil, kırık pil. Pil al. Heh. Yedek pil alalım falan dedi. Ruh falan bir şeyler dedi. Neyse biz giden pili bulduk.
Taktık. Sen bir burada dur. Merhaba canım. Nasılsın? Sen ne yapacaksın şimdi? Sen benim ne işime yarayacaksın? Robotu tamir için yukarı götür. Yukarı mı? Buradan geçemiyorum. Yukarı derken? Yukarı çıkmayalım ya. O şey oradadır. Bu ne? Şimdi seni... Bu ne? Sen... Robot bunu istemiyor. Bu? Alamıyorum. He. Gel buraya. Bunu da istemiyor. Bunu da istemiyor. Kahve? Onu da istemiyor. Şimdi buna ne lazım? Robot sen ne istiyorsun? Robotu tamir için yukarı götür. Kilitli burası. Aa, robotu düşürdüm. Aha. Seni yukarı götürelim. Nerede tamir edeceğim? Buradan mı gideceğiz? Pardon. Ha. Robotu yerleştirdik. Robotu onar. Tak. Nasıl onaracağım? Bu ne? Konsolos. Ha, robotu buraya takacağız. Seni ananı. Oğlum birden bir şey çıksa odaklanmışım. Ödüm kopar var ya. Newt. O ne? Yükleniyor. Dokun. Ay pardon pardon. Dur dur halledeceğim. Halledeceğim halledeceğim, rahat ol. <laughs> Tamir ettik arkadaşlar galiba. Biraz canını acıttım ama olsun. Ona lan. Kara tuş gerekli. Kara tuş. Kara tuş aşağıdaydı galiba. Bu ne? Ya. Tamam. Kaydı çal.
September 14th, log 821.
14 Eylül kayıt 821.
Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance.
Newton oradan kaybolmasından bu yana video kontrol uçmaya devam ediyor.
Research heavily impacted.
Araştırma çok etkiliydi.
Frustration building.
Hayal kırıklığı binası. Çok yalnızım.
Lonely.
Kayıt sonu. Bu şimdi bunu kaybetmiş. Yalnız mıymış? Ne olmuş? Tamam. Üzgünmüş. Buna kara tuş gerekli. Buralarda var mı? Bir önce bakalım. Burada kara tuş bulursak güzel. Bulamazsak aşağıya gideceğim. Oo, altın. Kapıyı kapalı tut. Halkaları döndürmeye devam et. Halkaları döndürmeye devam et. Bunlar bir işaret. Burada bir şey var mı? Bu ne? Fırça boya. Buralarda yok. Bir aşağıya gidelim. O neydi? İngiliz anahtarı. Bu ne? Bir şey değil. Tamam, aşağıya gidelim. Mürekkep. İnşallah karşımıza bir şey çıkmaz. Mürekkep buradaydı galiba. Bu pil, pil. Kara tuş. Buldum. Yapma, yapma. Ödümü kopardın. Yapma, yapma. Newt. Teşekkür ederim. Sana da kalp. Şimdi ne lazım? O neydi lan? Yeni bir güçlendirici ekle. Newt. İsmi Newt. Sana şimdi ne lazım? Tak. Aa. Yeni kapı açtı bize. Bu ne? Kablo. Çekiç falan filan. Bu ne? Bunlarda bir şey yok. Aç. Kapı tutucu topla. Bununla kapı mı tutacağım?
Tut bunu. Tamam. Tamam anladım. Sen gel, seni tamir edeceğim. Neresiydi? Burası değildi. Burasıydı. Buraya takacağım. Bacaklarını yapacağız galiba. Bu ne lan? Bu senin bacağın mı? Ne oldu şimdi? Burada bir şey var. Ha. Ya sabahtandır bunu arıyoruz. Bunu konuşamadım. Yerleştir. Ne diyor? Tamam hadi. Artık uçabiliyor. Bu yürümüyor, bir de uçuyor. Baksana o kadar tamir ettik. Bizi bırakıp kaçtı. Neftin. Etim. Bir dakika bulacağım ben onu. Yukarı çıktı. Yukarı çıktığına göre biz de yukarı çıkacağız. Bu ne? Kilitli. Buraya gelmiştik. Aha. Merhaba canım. Neftin asansörü tamir etmesine yardım et. Tamam. Aha. Yardım edeceğim. Ne lazım? Ha, sana o lazım. Bulacağım hemen. Sen de bir sus ya. Ustam benim. Hemen getiriyorum usta. Nerede? Nereden bulacağım ya? Aa, burada. Ustam buyur. Rica ederiz. Ulan var ya, icat ettiğim robota baksanıza. Ben icat etmedim de ben tamir ettim ama yine de hani benim biraz aklımdan almış. Ha, hemen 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 ustam benim, hemen. Aha. Buyur ustam. Buyur ustam. Benden hızlı eleman bulamazsın. Usta sen onu içtin mi? Ben asansör için getirmiştim. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Devam ederiz tekrar kaldığımız yerden. Bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi benimle tutun. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.